Arkadaşlar herkese merhabalar. Bu video ile birlikte C ile sıfırdan ileriye programlama derslerinde 6.6. ders videosunu çekmeye başladık. Şimdi bu videomuzda break ve continue deyimlerinden bahsedeceğiz. Biz break'i daha önce aslında gördük. Nerede gördük? Switch'in içerisinde gördük. Switch videolarını izlemeyen arkadaşlar buradan çıkan karttan switch videosunu ne yapabilirler? İzleyebilirler. Şimdi arkadaşlar hatta switch ile break kullanımı videosunu koyalım buraya. Onu izleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar şöyle bir diyagram çizelim. Burada bizim koşul ifademiz var. Burası false gelme ihtimali. Ve burada da şöyle büyükçe bir çizeyim. İşlem bloğu çizeyim. Bu hatırlıyorsunuz while'ın diyagramıydı. Flowchart akış diyagramıydı. Şimdi bunu büyükçe çizmemin sebebi burada bir sürü işlemler yapabiliyor olmamız. Mesela şöyle while dedim. While'ımın true olduğu durumu için konuşayım. Burada birkaç tane değişken oluşturalım. A olsun işte B olsun, C olsun. A işte eşit 0 olsun. B eşit 10, 50 olsun. Yani 50, C de eşit ne olsun? 100 olsun gibi mesela. Bu while'in içerisinde de işte A'yı arttıralım. B'yi azaltalım. C'yi ne yapalım? İşte kendisinden 5 azalttıralım. 5'er 5'er azalacak yani. Burada işte onun başlangıcına printf diyelim. Ne de olsun? Döngü başladı. Şunu kopyalayıp aşağıya çekeyim. Burada ne olsun? İşlemler tamamlandı. Burada şunları bastıralım. A eşittir %D işte virgül B eşittir %D virgül C eşittir %D ve de A, B ve C'yi koyayım sırasıyla. Şunu tekrar kopyalayayım. Burada diyeyim ki işlemler gösterildi.
Şimdi şu an bunu yapmamın amacı buradaki sadece işlem sayısını artırmak. Şu an uyduruyorum yani bunu. Anlatacağımız konuyla çok detaylı bir alakası yok. Ve burada da ne diyelim? Döngü bitti. Şimdi arkadaşlar buraya da şöyle bir şey koyalım. Bir de döngü kırıldı. Şimdi ben ne yaptım? Burada sonsuz bir döngü kurdum. Bu döngünün içerisinde işte belirli printf işlemleri, belirli toplama çıkartma işlemleri yaptırıyorum. Sonra bunları bastırıyorum falan. Şimdi benim burada anlatmak istediğim mesele şu. Bu kaçıncı satırdan itibaren? İşte 10. satırdan itibaren başlıyor. 17. satıra kadar devam ediyor. Burada 20. satırda da ne var? Döngü kırıldı işlem var. Şimdi ben bunu çalıştırdığım takdirde bu sonsuza kadar bu şekilde çalışacak. Yani bilgisayarın enerjisini kesene kadar veya bu program devam ettiği sürece bu çalışacak. Çünkü ben burada sonsuza kadar devam etmesini istediğim bir döngü kurdum. Şimdi buradaki koşulum hep true veya işte true olduğu sürece true yazmasaydım da buraya belirli bir koşul koysaydım o koşul true olduğu sürece bu sistem çalışacaktı. Ama ben buradaki koşulumdan ziyade farklı bir değişkene bağlı olarak, yani bunu harici bir değişken diyebiliriz. Ne yapabilirim? Bu döngüyü kırabilirim, bitirebilirim. Nasıl yapacağım? Mesela C'nin şöyle diyelim 50'ye eşit olduğu durumda break diyorum ve bunu kırıyorum. Şimdi burayı bir öncelikle yorum satırını aldım. Bunu çalıştırdığım takdirde bakın bu sonsuza kadar devam edecek olan bir döngü. Hep aynı işlemleri tekrarlıyor. Ama ben eğer bu şekilde bunu kullanırsam ne yapacak? C 50'ye geldiği zaman kesecek. Şimdi burada ikinci bir detay şu. Bakın. Normalde burada işlemler gösterildi. Hatta şunu beyaz alalım bu tarafta. Ve döngü bitti. Bastırdı. Ne yaptı? Burada işlemler tamamlandı dedikten sonra, hatta buradaki ifadeyi de bunların sonuçlarını da bastırmadı. İşlemler tamamlandı dedikten sonra ne yaptı? Döngüyü kırdı. Yani benim buradaki program aslında break ile birlikte şu şekilde çalışmış oldu. Kırmızıyı aldım mı? Kalemi aldım. Evet. Geldi. Devam etti. Tekrar başladığında devam etti. Tekrar başladığında bunu sürekli tamam devam ettiriyordu. Ta ki C 50'ye eşit olana kadar. C 50'ye eşit olduktan sonra bunu da farklı bir kalemle gösterelim.
Bu ifadenin içerisine girdi. 1'e 2 gördüğü anda bunlar hiçbirisini görmedi. Atladı ve buradaki noktaya ne yaptı? Geldi. Yani burada benim 15. satırımda bir if ifadem vardı. If'in içerisine girdi. 1'e 2 gördü. Bununla sanki buradaki işlem bloğu bu kadarmış gibi hareket etti. Ve buradan çıktı. Bu noktaya geldi. Şimdi bu bu şekilde kullanılıyor. Bir de continue dediğimiz bir deyim var. Continue nasıl kullanılıyor? Continue da buna çok benzer ama bir fark var. Buraya mesela bunu şu şekilde kopyalayalım aşağıya. Şunu yorum satırına alıyorum. Continue dediğimde burada ne olacak bakalım. Aslında zaten isminden de tahmin edeceksinizdir. Yine sonsuz bir döngü oluştu. Ta ki şuraya gelelim. 50 olduğu nokta, C'nin 50 olduğu noktayı arıyorum. Evet. Şöyle biraz daha aşağı alayım ki burada ne olduğunu görelim. Şimdi arkadaşlar döngü başladı. Buradaki işlemleri yaptı. Döngü bittiği gösterdi. Sonra tekrar döngü başladı. Bunları yaptı. Tekrar devam etti. Ama burada bakın şunları göremedik. Hatta şöyle şöyle geri alayım. Döngü başladı. İşlem tamamlandı diye geldi. Burada da tekrar döngüyü başlatıyor. Döngüyü bittiğini gösteriyor. Şimdi continue dediğimiz zaman döngüyü kırmıyor. Yani şuradaki işte break'in içerisinde yaptığı gibi şu noktaya geleyim de buradan sonrasındaki işlemleri yapmadan bu noktaya geleyim gibi bir ifadesi yok. Ne var? Buradaki işlemleri yapmayayım. Break'in olduğu nokta burası. İşte, pardon, continue'nun olduğu nokta burası. 16. satır. Bu if'in içerisine girdikten sonra diyor ki ben buradaki işlemleri yapmıyorum. Ama döngünün içerisinden de çıkmıyorum. Ne yapıyorum? Geriye dönüyorum. Yani bununla birlikte ben eğer belirli noktalarda aynı işlemi yaptırmak istemiyorsam, yani bundan sonraki işlemleri yaptırmak istemiyorsam bu continue deyimini kullanabilirim. Bundan sonraki videomuzda da go to deyimine bakalım. Go to deyimini bitirdikten sonra zaten program denetim deyimleri ne oluyor? Bitiyor. Örnekler yaparız ve birkaç tane de işte unuttuğumuz, atladığımız nokta varsa oralara bakarız. Program denetim deyimlerini ne yapmış oluruz? Böylelikle bitirmiş oluruz. Umarım izah edebilmişimdir buradaki meseleyi.
Ve sonuç olarak yani burada bizim oluşturduğumuz senaryoya bağlı veya halihazırda mevcut bir senaryoya yönelik algoritma tasarlıyorsak break ve continue'yu da işin içine katarak daha kolay bir çözüm ne yapabiliriz? Yapabiliriz. Mesela ne olacaktı? Eğer continue gibi bir deyim olmasaydı şu şekilde bir çıktı yapabilirdik. Şu continue deyimin hiç olmadığını varsayıyorum. Buraya bir scope koydum. Buraya da bir scope koydum. Eğer C 50'ye eşit değilse veya şöyle yapmak doğru olur. Eğer 50'ye eşit değilse bu şekilde ne yapmış olacaktım? Tabii burada bir if'in içerisindeki scope'u yanlış açmışız. Bu şekilde yaparsak daha doğru olur. Evet. Ne olacaktı? Böyle sonsuza kadar devam ediyor ya. Şu noktaya geleyim. 50 olduğu noktayı arıyorum. Çok ilerlemişim. Bakın yine aynı tabloyu elde ettim. Bu sefer bunu neyle yapmış oldum? If'le yapmış oldum. İşimi uzatmış oldum. Yani bunları bir scope açtım. Eğer değilse tam tersi bir durum oluşturdum. İşimi uzatmış oldum diyebilirim. Yani böyle kısa yollar daha büyük avantajlar sağlıyor. Şimdi bu videomuz bu kadar olsun dediğim gibi. Bundan sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kolay gelsin. İyi çalışmalar.